Evet, bugün bebek bakıcılığı yapıyoruz. Niye yapıyoruz biliyor musunuz? İleride belki çocuk sahibi oluruz. Evet, sen de olabilirsin. Herkes olabilir. O yüzden erkenden bunu tatmamız lazım. Hani nasıl baba oluruz, nasıl anne oluruz, değil mi? Evet, hadi oyuna geçelim.
Stand this. You're changing, I can't stand.
Evet, oynayacağımızın oyununun adını zaten herkes oynamıştır biliyorsunuzdur. Hani herkes oynadı. Bunu bütün YouTuber'lar oynadı ya. Merhaba. Şimdi sen misin bakacağım bebek? Amına kodumun. Bebek nerede lan? He. Lan sus ananı sike. Bak evladım. Büyüyünce asla benim gibi olma, tamam mı? O yüzden sana şimdi böyle hani ne diyeyim, böyle eğitimler veriyorum ki ileride bir kavga olduğunda ananın amını görme diye yapıyorum. Pezevenk. Ney? Biberonu besleyelim. Gel besleyelim hadi seni. Dur burada. Allah'ım iç. Ama lan bebek bezi kaç para senin haberin var mı? Bebek bezi. Kaç para? Kaç para bebek bezi? Bebek bezi kaç para haberin var mı senin? Amına kodum. Komik mi? Amına. Gir lan dolaba. Ben alana kadar dolapta dursun. Neyse hadi. Benim bebeğim senin altına mı, sen altına mı sıçtın? Gel senin bezini değiştirelim. Pezevenk. Işınlanıyor amına kodum. Bebeği yatağa götür. Eğer uyumazsan ayak dizine ananı sikerim. Boş ver burayı. Bak. Evladım, tamam mı? Şimdi uyku vakti. Michael Jordan. Michael Jordan. Üçlü. Üçlük. Masal kitabı bul ve otur. Kedi masal. Gel hadi sana Prens ve Kedi'yi okuyayım. Evet evladım. Kıyı boyunca uzak diyarlarda Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlarla prenses.
Across the shore, in distant land.
Ya ben daha gördüğümü okuyamıyorum. Ben nasıl liseyi bitireyim ya? Ya ben liseyi nasıl bitireceğim ya? Prens derin uykudaydı. Bir kedi yatağından Bir kedi yatağına atlayana kadar gizli bir bahçe buldum, dedi kedi büyük bir zevkle. Heyecanla dışarı koştular. Geceleyin kaşifler altın bahçe kapısından geçtiler. Güzel ağaçlara bak. Güzel çakılı yol boyunca yürüdüler. Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem akan çeşmenin yanından geçtiler. Dans eden suya bak. Bak! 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 Ama prens bahçeyi sevmedi ve ağaçları tekmelemeye başladı. Niye tekmeliyorsun orası? Ağaçlar oksijen sağlar. Pezevenk çiçeklerin kazdı.
Çiçekleri kazdı, çitleri tuttu ve tüm yaprakları söktü. Zevk için her şeyi mahvetti. Kedi korkuyla izledi. Ne büyük hata yaptım diye bağırdı kedi. Onu asla buraya getirmemeliydim. Tamam, uyudu. Bura ne ayak hocam?
Snow.
Tamam, boş ver. Kanepede T V izleyelim. İzleyelim, rahatlayalım azıcık. Azıcık rahatlayalım ya kardeşim. Asgari maaşla bebek bakıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? on bir bin beş yüzde bebek mi bak? Ya amını sikeyim. Bir, bir uy... Bebeği sakinleştir. Bebek bakıcılığı çok zor iş ya. Amına koduğum, neredesin sen? Bu çocuk nere? Sus! Sus! Lan sus! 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 Susmuyor musun sen? Sus ananı. Sus senin o ananı mananı. Sus! Öyle bacağına bu gaz kavanozu. Sen sen az önce kavanoz mu kırdın? Senin ananı amını seni doğuran ananı pezevenk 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 seni amına şerefsiz amına kodumun çocuğu seni pezevenk şerefsiz piç. Çok pardon. Çok pardon arkadaşlar. Bir anlık bir sinirle bir anlık bir sinirle bebeğe birazcık kötü davran. Geç lan ya. Dur dur öyle değil. Michael. Bak arkam dönük. Hop Michael. Michael. Senin ananı. Yat lan yatağa pezevenk. Pe- doğru peliş koy. Al lan. Al. Aferin, hadi yat uyu. Ananı sikerim senin. Bak bir daha bu kapıyı aç. Sana yemin ediyorum bak seni fırından çıkarmam.
Şerefsiz. Ya kardeşim bu ne biçim iş meslektir ya? Bakamayacaksan doğurma lan. Yapmak istemiyorum bakıcılık. T V'de rahatla. Bir patlat bir otuz bir. İkinci gece. Hadi bakalım. Buzdolabın bebek nerede? Buzdolabından biberon al. Alalım. Ananın amı. Kilitli. Oğlum ne oluyor? Oğlum ruhumu hayırdır ya? Al ananın amı. Dur ya. Aç dur oğlum, ben basket oynayacağım. Dur. Acaba şöyle yapsak olur mu? Olmuyor. Al lan. Michael Michael Jordan olmadı bir daha. Seni atana kadar rahat yok. Seni atana kadar bir değiştirmeyeceğim. Hop Michael. Olmadı. Michael Jordan. Oğlum Michael Jordan basketbolcudur inşallah. O bacağını sikeyim ben. Oğlum bak bu bebek Aliço'ya benziyor. Harbiden de Aliço'ya benziyor. Seni atacağım oğlum, basket atacağım. Gir artık şuraya. Gir. Gir. Gir şuraya amına. Hadi bakalım. Bak baban öyle. Geç şöyle köşeye. Geç şu Geç şöyle köşeye. Yeni bezel alalım. Gel buraya. Ya amına koyayım, bez kovalıyoruz oğlum. Amanı siktiğim. Çok komik. Lan onca derdin arasında bir de senle mi uğraşacağım? Bak. Şerefsiz. Yani şimdi ben bunu bebeğin götüne takarsam bu bebek Deccale dönüşecek amına koyayım.
Tamam ben gidiyorum ya, sen takıl evde hadi. Hadi Allah'a emanet ol. Tamam kapalı. Oğlum ba- bakım için diyor. Ee nereden çıkacağız biz? Aganiga. Çıkış yok. Harika. Mükemmel. Orospu çok. Neyse gel hadi bebeğim. Ya ben seni yerim, sen ne kadar tatlı bir şeysin ya. Ya sen gerçekten dünyanın en tatlı Michael Jordan. Michael Jordan. <laughs> Masal kitabı bul ve oku. Tavşan ve Prens. Haydi bakalım. Prens ve tavşan. Tavşan ziyarete geldiğinde prens oyun zamanı dedi. Ama büyük kırmızı gözleri onu korkuttu. Ve kan. Oğlum bu göz bebek hayırdır kardeş? Bebeğin gözü bu. Yoksa bu bebek gizem dolu hikayelerden kaçıp Deccal in the world mu oldu yoksa? Ama büyük kırmızı gözleri onu korkuttu ve kalmak istemedi. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Prens hemen arkasından koştu ve durdurulamadı diye bağırdı. Yemin ediyorum ben burada rap yaparım. Oros. Al lan. Al bunu. Ben sana bunu vereceğim. İnat ettim. İnat ettim, o duracak. Ha, öyle durursun. Al. Al bunu da al. Bak bana öyle at. Oğlum seni vururum bak. Kapıyı da kapattım. Hadi bakalım baş başayız. Hele bir yanlış yap senin o ananı nasıl sike. Hop hop hop. Karanlık koridorlarda onu kovaladı hop hop hop. Amansız boş bir uçuz hop hop hop. Sarayın içinde döne döne bir gün dönüp kayboldu hop hop hop. Bir tane çocuk var ya.
Oh yeah, oh yeah, resimleri çizdim.
Prens onu yakalayamadı, yüreğine öfkeye doldu. Tavşan kapıdan dışarı çıktı ve yola gözden kayboldu. Prens bağırdı, yeni arkadaşlara ihtiyacım var. Daha çok şimdi başka beni getireceğim sana, merak etme sen sevgi. Ananı sikerim. Alırım peluşu da siktirip giderim hadi baba. Rahatla mı? Bak gülücük koymuş kesin. Sen kimsin? Tav... Bu tavşan ne ayak? Tavşan ananı sikerim. Kutuyu salon masasına koy. Koyalım. Koydum. Kara kedi. Sonunda televizyon izlemek için biraz huzur. Bir dakika kapıyı kapatalım. Kapıyı kapatalım. Deccaller basmasın eve. Tamam rahatlayalım. Sen de rahatla. Rahatla. Arkana yaslan. Derin bir nefes al.